Merhaba arkadaşlar. Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki sırada çok zarif, çıtı pıtı bir modelle geldim arkadaşlar. İnci boncuklar kullanacağım. Fakat dilerseniz kum boncuk da kullanabileceğiniz bir model olacak. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve de hemen modelimin ilk sırasıyla yapımına başlıyorum. Modelimi zürafa üzerine kuruyorum arkadaşlar. Hemen ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. İpimi sabitledim. Bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisine tekrar dönüyorum. Buraya iki adet eşit boylarda kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiklerimi yaptım. Bir adet inci boncuk takıyorum. Hemen sıradaki zürafaya boncuklu bir şekilde ipimi sabitliyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. İçerisine dönüyorum. Gene buraya da arkadaşlar aynı şekilde iki adet kirpiğimi oluşturuyorum. Tekrar inci boncuğumu takıyorum. Sıradaki zürafama geçiyorum. Eğer inci boncukların kaba olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi kum boncuk kullanabilirsiniz. Tekrar iki eşit zürafamı, kirpiğimi yapıyorum.
Boncuğumu takıyorum. Sıradaki zürafaya boncuklu olarak ipimi sabitliyorum. İlk sıramız oldukça kolay arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyor. Şimdi ilk sıramı kendim ilerleteceğim. İkinci sırayla birlikte devam edelim. Evet, ilk sıramı ilerlettim arkadaşlar. Bu şekilde. Bakalım şimdi ikinci sıra nasıl bir hava katacak modelime. Eğer inci boncuk kullanacaksanız, diliyorsanız bu sırada inci boncuk kullanmadan da yapabilirsiniz. Ama benim gibi dolu dolu seviyorsanız modelleri arkadaşlar, denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle ilk kirpiğimin içerisine ipimi sabitliyorum. Buradan hemen ikinci kirpiğimin içerisine geçerek bir zürafa oluşturuyorum. Tekrar zürafanın içerisine dönüyorum. Bir adet inci boncuk takıyorum. Şöyle boncuğumu taktım. Hemen sıradaki kirpiğimin içerisine hafif bir bombe ile geçiyorum arkadaşlar. Şöyle hafif bir bombeli iniş yaptım. Tekrar ikinci kirpiğime batıyorum. Buraya bir zürafa oluşturuyorum. Zürafanın orta kısmına şöyle ipimi sabitledim. Bir adet inci boncuk takıyorum. Boncuğumu taktım. Hemen sıradaki kirpiğime hafif bir bombe ile şöyle ne çok gergin ne çok gevşek bırakıyorum arkadaşlar. Biraz daha kısaltıyorum. Şu şekilde bir iniş yapıyorum. Daha sarkıtlı seviyorsanız bir tık daha bombeli bırakabilirsiniz. İkinci kirpiğime zürafamı oluşturuyorum. Hemen şöyle orta kısma tekrar dönüyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Tekrar sıradaki kirpiğimin içerisine bombeli olarak iniş yapıyorum. Üst sırada bu şekilde hanımlar, gayet kolay ilerliyor. Gerçekten çok da sevilen bir model. Hem 90 santimlik yazmalarda hem de bu şekilde sade yazmalarda çok fazlasıyla denendi bu model. Tekrar sizlerle de paylaşmak istedim. Yapımı oldukça eğlenceli. Dediğim gibi istediğiniz boncukla da şekillendirebileceğiniz bir model. Şimdi modelimi ilerleteceğim. Son haliyle tekrar karşınızda olacağım. Evet, modelimi şöyle biraz daha ilerlettim arkadaşlar. O kısmı tamamladım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi inci boncukların dolu dolu göründüğü bir model oldu. Dediğim gibi dilerseniz alt kısımlarda kullanmayabilirsiniz veya üst kısımlarda hani sade seviyorsanız o şekilde sizler de deneyebilirsiniz. Ütüleme şekline gelince arkadaşlar, alt kısma bir havlu serip üstüne de gene böyle bir tülbent attığınız zaman boncuklarda herhangi bir yapışma veya solma olmuyor. O şekilde ütüleyebilirsiniz. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.